Evet, vatandaş dertli. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada et, süt, yumurta, buğday, un, yağ ve şeker gibi temel gıda ürünlerinde yaşanan sıkıntılara da dikkat çekerek Türkiye'nin bir kıtlık sürecine girdiğini ifade etti.
Türkiye bir kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya. Et, süt, yumurta, buğday, un, yağ ve şeker. Hepsi de temel gıda ürünleri. Yurttaş hali hazırda yüksek enflasyon nedeniyle bu ürünleri almakta zaten güçlük çekerken yakın gelecekte hiç bulamayabilir.
Ben iki sene önce meyve almayı kestim bütçem yetmediği için. Bu sene sebze almayı kestim. Herhalde önümüzdeki günlerde sıra süte de gelecek.
C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, yeni bir kur krizi ya da Ukrayna-Rusya savaşı gibi yeni bir jeopolitik risk nedeniyle Türkiye'de kıtlık yaşanabileceği uyarısını yaptı. Temel gıda ürünlerindeki arz sorunlarını, yani piyasadaki miktarlarında yaşanan sıkıntıları tek tek sıraladı.
iki bin yirmi Ocak'ta toplanan inek sütü miktarı sekiz yüz otuz altı bin dokuz yüz elli dokuz tonla yıllık bazda yüzde beş virgül yedi azaldı. Bu dönemdeki toplam süt ve süt ürünü üretimi iki bin yirmi birin Ocak ayına göre yüzde dört virgül altmış dört düştü. Kümes hayvancılığında da durumumuz vahim. Ocak-Şubat döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre tavuk yumurtası üretimi yüzde beş virgül dokuz, tavuk eti yüzde altı virgül dokuz, kesilen tavuk sayısı yüzde yedi virgül yedi, hindi eti üretimi de yüzde yirmi iki buçuk azaldı.
iki bin yirmi birde büyükbaş hayvan sayısının bir önceki yıla göre yüzde sıfır virgül yedi azaldığını, küçükbaş hayvan sayısının da açıklananın aksine aslında artış olmadığını söyledi C H P'li vekil. Küpe oyunu oynanıyor dedi.
Kesilen ve ihraç edilen küçükbaş hayvanların küpeleri sistemden düşürülmüyor. Sadece Katar'a geçen Aralık ayında iki buçuk milyon adet koyun ihraç edildi. Halen de ediliyor. İran'da Türkiye'den yüklü sayıda koyun satın alıyor. Yerlerine konan hayvan yok. En son Şubat iki bin yirmide kırmızı et üretim istatistiklerini yayınlayan TÜİK tam yirmi beş aydır bu verileri açıklamıyor. Şubat iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide açıklanması gereken rakamlar halktan gizleniyor. Hayvancılıkta küpe oyunuyla son iki yıldır büyük bir sahtekarlık dönüyor.
Kıymanın yüz on lira olduğu yerde.
Hı hı.
Daha ne konuşursun ya?
yüz yirmi beş lira işte, söyle söyle yüz yirmi beş lira.
Ha, yok bir şey demem, bir şey demem yeğenim, et yiyemez olduk artık ya.
C H P'li Karabat gübre ve şeker fiyatlarındaki zamlara dikkat çekti. İktidara çiftçiye destek olma çağrısı yaptı.
Son yirmi günde gübre fiyatları yüzde altmış beş yüz altı aralığında zamlandı. Yeterli gübre kullanılmazsa verimdeki kayıp yüzde yetmişi bulacak. A K P çiftçiye üretim desteği vereceğine ithalatçıları ve yabancı ülkelerin çiftçisini sevindiriyor. Tedarik ve fiyat krizi bu sefer şekere sıçradı. Geçen yıl bu dönem iki yüz elli lira civarında olan şeker fiyatları günümüzde sekiz yüz liraya yükseldi. Piyasada şeker kıtlığı çıkmaya başladı. Pastaneciler başta olmak üzere gıda üreticileri isyan ediyor.